1.14 sürümü ile birlikte sözleşmelere bağlı sipariş ve faturalama işlemlerinden sonra revizyon sözleşme oluşturulduğunda geçmişe yönelik olarak sipariş ve fatura akışının takip edilebilmesi ve bu bilgilerin yeni revizyon sözleşmeye ve revizyon sözleşmeye bağlı oluşan sipariş ve faturaları taşınması sağlanmıştır. Ana menü, satın alma yönetimi, hareketler, satın alma sözleşmeleri ekranında bir numaralı sözleşme oluşturulup onaylanmıştır. Sözleşme içerisindeki malzeme satırlarında birinci satırda yer alan malzemenin miktar bilgisi 15 iken ikinci satırdaki malzemenin miktar bilgisi 25'tir. Bu sözleşmeden bir numaralı sipariş oluşturulup onaylanmıştır. Bu siparişin birinci satırında yer alan malzemesinin miktar bilgisi 10 adet, ikinci satırda yer alan malzemesinin miktar bilgisi 20 adet girilerek kaydedilmiş ve faturalandırılıp fatura kaydı onaylanmıştır. Fatura kaydında malzeme miktarları her iki satır için bir adet girilerek kaydedilmiştir. Ana sözleşmeden revizyon sözleşme oluşturulduğunda miktar bilgilerinin bir adet olarak geldiği görülür. Revizyon sözleşmesi kaydedilerek onaylı duruma getirildiğinde sipariş kaydının durumunun da kısmi kapandı olduğu görülür. Son durumda en son revizyon sözleşmesi üzerinden yeni sipariş oluşturulabilir. Ana sözleşme üzerinden sipariş oluşturulmak istendiğinde uyarı verilecektir.